Çok sade giyinirdi. Vezirleri ona, siz padişahsınız, güzel elbiselerde giyebilirsiniz, derdi. O ise, siz güzel giyinip bana güzel görünüyorsunuz. Ben güzel giyinip kime güzel görüneyim? Bizim güzel görüneceğimiz merci vücudun dışına değil, içine bakar, derdi. İki atı vardı. Birinin adı Akduman, diğerinin adı ise Karaduman'dı. Sulh zamanlarının yoldaşı Akduman, harp zamanlarının yoldaşı da Karaduman'dı. Güzel bir sonbahar sabahı, Cihan Sultanı Yavuz Sultan Selim Han, en yakın adamı Hasan Can'la birlikte kırlara doğru gezintiye çıktı. Hasan Can, Yavuz Sultan Selim Han'ın dert ortağıydı. Onun yanında gönlü rahat ederdi. Gizli açık bütün müşküllerini ona söylerdi. Onunla istişare ederdi. Fakat Hasan Can endişeli. Bilmediği bir şeyler var sanki. Kara Duman harp zamanının atı ama şimdi sulh zamanı. Edebince sordu. Hünkârım, sulh zamanı harp atına binmenizin sebebi nedir? Hasan'ım, istiyorum ki gidip Frenklerle cihad edelim. Fakat Mısır Sultanı tedbirsizlik ediyor. Yanına topladığı vicdan yoksullarına kanıp İslam alemini fitne ateşine atıyor. Düşmanlarımız da bu sebeple bayram ediyor. O yüzden Mısır'da yanan fitne ateşini söndürmeliyiz. Seferimiz ne vakittir sultanım? At üstünde değil miyiz Hasancan? Gayrı sevdiklerinle helalleşmeye çalış. Cenab-ı Hak niyetiniz gibi seferinizi de mübarek kılsın sultanım. Gel şu ağacın gölgesinde iki rekat namaz kılalım. Üsküdar'dan Mısır üzerine sefere çıkılıyor. Ordumuzun geçtiği yerlerde adalet ve bereket hasıl oluyor. Allah için çıkılan seferde ordumuz mağlubiyet yüzü görmeden bir perşembe günü meşhur Sina çölüne geliyor. Ölüm tüneli sayılabilecek 400 kilometreden büyük olan Sina çölünü geçmek gerekiyor.
Mümkün değil bu çölü geçmek diyen çatlak sesler var. Mümkün olmasa böyle bir sefere çıkmaya ne gerek var? Gaye, Rabbin rızası her bir yanı sarsın. Doğru diye bilinen yanlışlar ortadan kaldırılsın. Bu yolda Osmanlı ordusunu çölde yaşamaya alışkın düşman askerinin pusuları bekliyor. Bu yolda Osmanlı ordusunu akrep, yılan, sivrisinek saldırıları bekliyor. Rüzgarın uçuşturduğu kumlar iyi korunan kapların içine girebiliyor. Bu yolda Osmanlı ordusunu kış aylarında bile gündüzleri 40 derecenin üstüne çıkan sıcaklar, gece olunca sıfırın altına düşen dondurucu ayazlar bekliyor. Bakın orada bir hareketlilik var. Koca Sina çölünün ortasında atından inip yaya yürümeye başlayan bir sultan var. Vezirlerde bir heyecan. Bu ıssız çölde attan inilir mi koca sultan? Birazdan verilecek müthiş cevabın sorusunu soracak Hasan Can. Hünkârım, atınızdan inmenizin sebebi nedir? Görmüyor musunuz? Önümüzde yürüyen Fahri Alem Efendimiz'dir. O önümüzde yürürken ata binmek edepsizliktir. Göz, akıl, fikir, bunların hepsini öldür. Sana çöl gibi gelen o göl diyorsa göldür. 13. günün sonunda asker bitkin bir haldedir. Lakin geçilmesi imkansız denilen Sina çölü, Efendimizin rehberliğinde 13 günde geçilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mukaddes emanetleri ve Mısır hazinesi Osmanlı Devleti'ne devredildi. Mısır artık Osmanlı Devleti'nin bir eyaletiydi. O artık Peygamber Efendimizin yeryüzündeki 73. halifesi olan Yavuz Sultan Selim'di.
Ya Allah!